Günaydın sayın izleyen. Tarihimiz on bir Ağustos iki bin yirmi dört Pazar, şu an saatlerimiz dokuz yirmi üç. Güncel haberlere baktığımızda. Instagram erişimi geri mi döndü? Bakan Uraloğlu'nun açıklamasının ardından platform tekrar kullanılabilir hale geldi mi? Küresel ısınma deniz canlılarını tehdit ediyor. Atlı Köşk'ün geleceği belirsizliğini koruyor. dokuz kişinin hayatını kaybettiği otobüs kazalarının nedeni araştırılıyor. Harris ve Trump'ın A B D seçim mücadelesinde liderlik için kıyasıya mücadele ediyor. F B I, Pentagon çalışanı Türk vatandaşını casusluk şüphesiyle tutukladı. Dış piyasalardaki dalgalanmalar Borsa İstanbul'u etkiliyor. Ege'ye yeni hava üssü, Dalaman'da askeri tesis açıldı. Mangal ateşinden çıkan yangında üç katlı bina alev alev yandı. Şanlıurfa'da kardeşler arasında silahlı arazi kavgası. Bir ölü spor yazarları Fenerbahçe Adana Demirspor maçını değerlendirdi. Mustafa Çulcu Fenerbahçe Adana Demirspor maçını yorumladı. Galatasaray'dan Beşiktaş'a flash transfer çalımı. Kimse bunu beklemiyordu transfer haberleri, Jose Mourinho kafasına koydu. Listenin başında o var. Galatasaray'dan sürpriz transfer planı. Norveç ekibinden iki yıldız, Galatasaray Macar oyuncuyla anlaşmaya yaklaştı. Mourinho, Süper Lig'de ilk maçında sarı kartla tanıştı. Beşiktaş, John Vasquez'i transfer ediyor. Galatasaray'da Icardi'nin geleceği belirsiz. Serbest kalma olasılığı, Trabzonspor, Josh Brownhill ile orta sahayı güçlendirerek liderlik yarışına kuvvetle girdi. Dinlediğiniz için teşekkürler. Takip etmeyi unutmayın.